Bildiğin gibi Beşiktaş bugün Avrupa serüvenine başlıyor erkenden. Biz de bunun şerefine Beşiktaş tarihinin Avrupa Kupalarında en golcü 5 futbolcusunu sıralamanı istiyoruz senden.
Tamam. Bildiğim kadarıyla hala rekor Oktay Derelioğlu'nda.
Doğru. 14 golle Oktay Derelioğlu birinci sırada.
Hatta üstünde bu formayla şeyini hatırlıyorum. Attığı golleri. Aboubakar ona çok yakındı. Rekorunu egale etmek üzereydi ama futbol oynamamaya başladı.
Kırmızı kartlarıyla. Doğru. 13 golle Aboubakar ikinciliği paylaşıyor biriyle.
İkinci Aboubakar'dır. Paylaştığı kişi Bobo olabilir mi?
Değil ama Bobo da listede var. 12 golle o da 3 yani 4 ve 5. sıradalar ama ikisinde 12 golü var.
Her ne kadar <laughs> rakibimize gitmiş olsa da Cenk Tosun ilk 5'te olduğunu düşünüyorum hala.
Doğru. Aboubakar'la ikinciliği paylaşan isim Cenk Tosun'du.
Cenk Tosun.
Onun da 13 golü var. Bir kişi kaldı.
Şu an. İkinciliği paylaşan.
Evet, bu normalde ligde aşırı golcü bir isim değil ama Avrupa'da bir haller olurdu kendisine.
Ertuğrul Sağlam mı? Aa hayır, Ricardo Quaresma.
Doğru.
Tamam.
12 golle Ricardo Quaresma da en golcü 5 oyuncusundan biri Beşiktaş'ın Avrupa'da.
Vikingur'a, Victor Pilsen'e 3-5 tane atınca.